Bir ilişkinin yüzde altmış, yüzde yetmişi cinselliktir. Cinselliği de hayatımızdan çıkartmamamız lazım. Kim hak ediyorsa ona verin.
Karşı karşıya da buluşalım. Küsmeyelim hayata, barışalım. Çözülür her şey, gel otur anlat. Karşı karşıya da konuşalım. Aynı gün, aynı saat, hep aynı adres, hadi çık. Karşı karşıya da buluşalım. Küsmeyelim hayata, barışalım. Çözülür her şey, gel otur anlat. Karşı karşıya da konuşalım.
Hoş geldin. Rengarenk karşıladım. Sizin de günlüğünüz böyle rengarenk geçsin inşallah. Ben bunu saklarım.
Teşekkür ederim.
Cüneyt Bey.
Buyurun.
Siz galiba çok aşıksınız, öyle mi? Ben buradayım, çok yakındayım. Ee, Şahin Bey, sizin en çok takıldığınız nokta... Hah, gelin hanım attığımızda bakalım çocuklarını bırakmış ama neymiş bu? Döndü.
Evet.
İyi, o da iyiymiş. Peki. Ercan yalnız sana bakıyor. <laughs> Bey, Siz hiç anlamaz mısınız?
Ben hiç anlamıyorum. Para.
Ha?
Ama Suzan, Pamuk Hanım biliyormuş.
Bakın bakayım.
Para biriktirenler belli oluyor hemen.
Kadire Hanım, Sinan Bey şimdi sizin yani bu evliyken yaşadığınız değil. Şu an siz söyle, do, sen de doğruyu söyle.
Ya.
Şahin Bey duysaydı bunu. Hala, hala can tanem diye kayıtlı.
Evet, silmedim.
Ha.
Karşıma gel, karşıma, kaçma.
Bak, yok, oturun oturun.
Estağfurullah.
E, eşim oturuyor.
Ne yapıyorsunuz, ha?
Ben teminden, Bak teminden beri eşime anlatıyorum böyle.
Evet.
Ben şeker hastasıyım. Ve eşim benim şeker hastasıyım, sinir hastası olduğumu biliyor. Ya kalktım. ya Ya Neriman yapma yapma.
Hayır ama şimdi kolu nasıl oturdu?
Şu kulaklığını, şu kafanı aç aç. Şu kulaklığını aç.
Ama böyle yap, böyle mi yapıyorsunuz?
Sallıyor.
Bu şiddetle yapıyorsa bir şey yok ya.
Bakın tutayım.
Olur.
Sallıyorum.
Acıtıyor mu Hüseyin Bey?
Yalnız, Bakın eşimin, eşim beyaz tenli. Bazı kadınlar bak.
Ama yok ya beyaz
siz de kadın, bakın, ya tutup ya Neriman kendine gel kendine. Şöyle tuttum silkeliyorum. Yani dediğimi anlıyor musun? Bir cevap ver, bir şey yap.
Ama işte o siz çok öfkeli yapıyorsunuz ya.
Tepki ver.
Ya o da o sırada sizi itiyor. Siz tekrar itince...
Yok, hiç itmiyor. Eşimin hayatı itmiyor.
Yazık kadın.
Daha çok sen ben çocuğumdan kıs.
sekiz sene önce annemle beraberdik. Sonra ben babamın
Çiğ hareket. Duydunuz değil mi?
Televizyonu çağırdılar.
Ne, duydu, herkes duydu.
Ama zor yetişiyor.
Cam yüksekte.
Cam yüksekte.
yüksek. Hı hı.
Tamam mı? Ben dışarı çıktım. Devlet gezdim ya.
O zaman Mustafa Bey, sana göre eşinin sevgilisi ona...
on beş gün uykum gelmiyor. Arkadaşların yanına gidiyorum.
Sen yani on beş gün eve gelmediğin oluyor.
on beş gün. O içime fesfese uykum gelmiyor. Ne yapayım?
Bu tık tıkı düşünüyorsun sen.
Tabii Benim, kim benim evime geliyor? Yanıyor. Bizim içeri evimiz sıcak, çocuğumuz var diye evimizde oturuyor.
Tabii.
Abla o kiracıydı. Bizim kendi evimiz, onlar kiracı. Biz hiç, Tamam, hanım biliyor, ben bilmiyorum.
Adını soyadını verin, biz arayalım. O komşuları bulsak da arasak bir.
Çünkü onlar ikisi, Onlar ikisi konuşuyordu. Bir kadın bana dedi ki Mustafa dedi, sen utanmıyor musun dedi.
Çalıştı.
Direkt böyle. Sen bizim kapıyı falan. Ben dedim abla dedim sen yanlış.
Sorun. Biz aç kaldık. Ben babalarını aradım. Bu analık telefonu yüzüme kapattı. Bak bu çocukları kesinlikle istemiyor, istemiyor. Bu çocukları istemiyor. Bak yirmi beş gün ev tutana kadar, eşya alana kadar bu çocuklarla caminin avlusunda yattım. Hani burada ana, hani burada baba sorayım sana. He, Bunlar
Bu nasıl doğuruyorsunuz çocukları sonra atıyorsunuz başka
Dört tane çocuğa bakıyor.
Sen benim için değerlisin.
Bana yapmadıklarını bırakmadılar. İki enişteleri geldi.
Engelledim en sonunda. Bir kere de konuştuk yani ben sana özel konuşmak istiyorum dedi bana.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Can tanem diye kayıtlı.
Evet.
Musunuz Mehmet Bey? Şimdi diyor ki Mehmet Bey aslında ona iyi davranıyordu. Tanıyor musun?
Ya yüzünü kapatma aşkım, yüzünü aç, yüzünü niye kapatıyorsun?
Ay çok sana.
Şimdi ben eve geldim.
sen- Evet eve geldi.
Eve geldim ben.
Dur sen üzülme.
Hakan'la sen de beni şey konuşturmadı mı?
Gel, gel su. Bak şimdi sen rahatça anlat. Bir su iç. Hah. Ay bir rahatla ya.
Allah.
Biliyorum ben sen çocuklara nasıl bakıyorsun. Ha?
Benim bu çocuklar yoğun başını bakında başında yattı. Hastanenin hemşerileri bu çocuklara bir parça ekmek.
İçin unutabiliyoruz. Oturayım mı ben acaba? Tamam. Ee, o
Ferda! Beni dinliyor musun?
Ya ben seni çok dinledim, artık dinlemek istemiyorum, tamam mı?
Ferda Bey, Ferda Bey.
ben dinlemek istemiyorum bak. Esra Hanım'ın sorularına cevap vereceğim, başka bir şey cevap vermeyeceğim.
Ferda Bey şunu soracağım size. Siz tabii zor bir dönem.
Evet.
Bir de bu var. Bu ne, cam süsü mü? Bunu nereye takıyorsunuz?
Ee, no.
Vallahi çok güzel. Çok ben böyle da <laughs> başka baksana tabaklar. Bak şu tabaklara bak.
Sakinleşin.
Bir şey söyleyeceğim. İbadet.
Esra Hanım diyorum ders alacağım diyor.
Tamam der yaktı bu adam.
Evet, evet.
Bak bir şey söylemiyorum.
Ben sanki kostümü giydim, çıktım ortaya.
Artık kötü bir şey söylemeyelim. Yani hiçbir zaman demedi.
Kalmadı benim hem de hiç anne.
Bir şey söyleyeceğim. Beni, bak beni bir şey söyleyeceğim.
Yerine
Beni bir dinlesin ki ben belki onunla konuşabilirim.
İşte böyle yapıyor, anlıyor musunuz?
Ben onunla bir konuşmam lazım.
Yani benim yazmadığım şeye ben
Bu o değil mi?
Şu.
inat gidemem.
Bu kim?
O yengesi gibi ne ben o kadını
Daha çok mu ses çıksın diye.
Ta bilmiyorum ben orasını bilmiyorum.
Tamam.
Üç sefer vurdu.
Varmış bununla.
Buna bunu.
Bunlar hikaye.
Bunu, dur bir dakika Mustafa, bir dur. Ay ay ay.
Evet,
diyorsa bu yani bu çok büyük büyüklük. Bak ibadet bunun farkına var. Çok doğruyu söyle Mehmet Bey. Böyleyse olabilir.
Ben, benim doğru biliyorum olaylar oralarda olduğu için yani ben illere çekmiyorum.
Songül.
Bana yaptıklarını söyle.
Songül dur. Şimdi bir fotoğraf daha var. O yaktı dediğin.
Evet.
Bir bakalım sormak istiyorum.
Duygusu olarak bir şey hissetmedim ve bundan sonrasında da aslında
Bundan sonrası
Mani bir hali olmadığını gördük, tespit ettik.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Çok sağ olun. Çok teşekkür, teşekkür ederiz.
Ezdi mi? Vallahi bak ayağına bastın mı, sert mi bastı? Ayağı tutmuyor gibi.
Bastım.
<laughs> Evet.
Allah diyor. Allah sen benim canımı al. Allah benim belamı versin. Ay
Öyle yapma, deme, deme, deme. Gel, gel, gel. Ben
sana Sen nasıl ezildin? Benim anneme verin. Mert'i çok seviyorum canımdan. Kızımı kurtar.
Tamam. Kızınla bak ben konuşum. İnşallah.
Tabii anne. Sen kurtar.
Gelme yayına. Bak yayında göstermeyeceğim. Gel sen benim ofisime gel. Bak kimse gelemez oraya.
Keşke sen kızımı korumasaydım.
Hayır, benim kızıma şey, iftira atamazlar.
Tamam. Biz seni... Hüseyin Bey.
Yani gerçekten evlilik hususu, ben zaten Türkiye'de bu tür aşırı geleneklere karşıyım.
Hüseyin Bey.
bir milyonluk, beş yüz binlik bir borcun altına sokarak bir...
Alacaksın Gülşah buraya, üzerinize alacaksınız. Ana sen olacaksın, baba.
Ama olur mu? Alıp satarsan kızarlar tabii. İstemezler.
Almadım, almadım. Allah üstümde.
Ulaşamayacak, kendisini kontrol edemeyecek insanlar.
Ali Bey de bir şey diyor. Ali Bey.
Ha, bir tane hata daha yaptım. Hatice onu söylememiş size.
Ha, onu da şimdi dinleyeceğim.
Biz ne kadar çaba sarf edersek edelim insan olarak, tabii ki insanların bireyselliği de ön plana çıkacak, çevreden de etkilenecekler ama buna bir şekilde bir öncelikle tatlılıkla konuşarak bu işleri halletmek lazım. Gidip tabii elbisesini yakmak, yırtmak yerine e, tatlılıkla konuşup.
Ben şeyde, ben Mersin'de öldüm, ziyaret et.
Ah güzel babam, diyelim babam ne olursun gel.
Ya, Ya.
ne olur gel.
Nasıl gitmedin ya?
Gitmedim vallahi.
Hayrettingiller, Hayrettingiller'de bir hafta kalmış insan bir hafta. Buyur. Allah'a çok şükür iyiyiz canım.
Bak Saliha Hanım çok ağlıyor burada.
Ya o benim...
Baba oldum. Bunlar buraya gelecek Esra Hanım. Bana hesap verecek, ben ondan sonra gideceğim. Ben buradan İzmit Savcılığına, İzmit Karakoluna sesleniyorum.
Gel, gel.
Çocuk dövmenin hiçbir cezası yok ya. Bu çocuklar işkence görüyor.
Ay Allah'ım ya Rabbi. Çok tatlı, bir dakika bak bana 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 bak. Olur mu? Sen
Kim? Ne olursun ben bunlardan hesap soracağım. Ben buradan
peçete versenize arkadaşlar.
Ben buradan gitmeden.
Bir şey söyleyeceğim. Kim bu çocuk? Sen diyorsun ki üvey anneleri çocukları çok dövdü.
evet, evet, evet.
Sen ne zaman aldın çocuklara bakmaya başladın?
Benim eşim vefat ettikten sonra.
Evet.
Ben dedim ki ne bu çocukları götür. Azıcık dedim kendimi toparlayayım dedim.
Al. Heh.
Az kendime geleyim, kendimi toparlayayım. Durmaya evim yok, maaşım yok.
Banyomu yaptım, yoldan gelmişim gece. Evde yattım. Şöyle yatıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yok, Akşam saati.
şöyle yatıyorum. Akşam saat dokuz buçuk on arası.
Ben eve geldiğimi de hanıma söylemem. Ben böyle yatıyorum. Fakat yatmış değilim, uyanım. Uyanım ben böyle yat.
Mustafa Bey, körlük de yapabilir. Sana bak bir dakika. Kale. Serap bu ne böyle aşk?
Baba görmemiş ki ya.
Tamam. Hadi bir kalk, bir sarılın.
Bu Yok ben kalkmaya kalkarım ben şey değil de.
Bir kalkın sarılın. Dur Delil Hanım bir telefon var. Bir telefon var Delil Hanım. Delilacığım bir saniye.
Kimsenin yuvasını
Şimdi bir gerçek var bak. Hakan sen eşine vurmasaydın bu ilişki.
Bunu akrabalarımız da biliyor.
Kaç yaşında oğlun?
üç yaşında.
Dur peçete getireceğim ben sana. Bekle. Kayıtlarım. Bir beni de kaldırın, ben burada kaldım.
Ana ben seni unuttum.
İşim,
Beni niye kaldırmadın?
İsimlerini biz hep yazdık, şey ettik, bizi
Ah Aykan be.
Aykan gel.
Gel bir otur bana anlatsana biraz. Gel Aykan gel. Ben seni bir kaldırayım, ben kendim de kalkayım.
Evet. sekiz yaşlarında var.
Saniye. Ay, ay, teşekkür ederiz.
Ay ne kadar güzel. Sizi ben de oturtayım mı?
Yok ben hallederim.
Tamam. <laughs> Baksana koltuk değil bir anda burada böyle döndünüz.
Koltuk değneği şunun için taşıyorum. Şekerim çıkıp da Gözlerim bir-
Bir şey olmasın. Siz bir arayayım. Ha etkilenir misiniz?
Esra Hanım ben ilk defa çeyizi olan bir erkek görüyorum.
Etkilenmem mi? Niye? Aa siz siz vallahi kalbiniz taş olmuş. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir erkek yapsa bana ben etkilenirim. Delil Hanım bak ne güzel haber vereceğim gel. Sen kaç gündür kızının sesini... Şunu böyle... Bir dakika ay. Ben de çocukla geliyorsun sandım, bebek arabasıyla beşiğin önünde. Camınız nerede? Bir dakika bak cam. Burası cam olsun.
Evet.
Şimdi ben...
Üç. Pijamam bende, ben dışarı çıktım.
Ama sen çok hızlı çıktın ya, görmen lazım birini.
Görmedim mi abla ya? Ben gördüm desem ya bir de karanlık.
Şimdi diyorsun ama gerçekte gördüğün kimse yok.
Gerçekte kim o?
Ya da bilir.
Abla olmuyor, ben yalan mı söyleyeceğim camı?
Ee, eşinin sevgilisi olduğunu anlıyor.
Bir dakika abla ben on beş gün sonra...
Camın o yerine.
Camın o. Camın bu yerine böyle üç sefer vurdum.
Evet.
Gittim kapının önünde durdum. Biz Esra Hanım'ın durduğu gibi ben böyle durdum.
Gel kapının önüne sen durdun ha. Ama kapıyı çalmıyorsun.
Ne zile bastım ne de ben böyle durdum.
Heh, ben.
Bak Ben kilitlemiş çat çat kapıyı açtı.
sen. Bu ne, açılmıyor bu kapı?
Neyse.
Böyle.
Üç sefer kapıyı açtı, baktı Heh. ki benim. Dedim sen niye kapıyı açtın? Dedi ki...
Ben aslında neden açtım biliyor musun? Kapının deliğine baktım, onu gördüm.
Abla, Tamam onu getire ben bir şey Bitmi.
Ama başka kadının evine gitmesin.
Zile kadın benim önümü çevirdi. Zaten hiç giymemişim. Bu gömleğin bak yakası yırtılmış bak.
Seni...
Bu...
Dur dur bir dur. Çünkü e, eşin şöyle söylüyor. Eşin diyor ki onları hep giyiyordu.
Abla ben bunları...
Fotoğrafım varmış.
Yok abla bir Anadolu...
İş kıyafeti değil mi?
Anadolu Akar- Bu değil abla ya.
Şimdi senin bir, Mustafa Bey, senin bir yakının bizi aradı.
Bunun levhası nerede?
Dedi ki o kıyafetle ben onu hanım.
Beraber.
İnce.
Hoş gel gel Mustafa Bey.
Bak onu da size söyleyeyim. Şu anahtarın şu delik var ya.
Evet.
Şu deliğe bantı yapıştırdı.
Ha, içine yapıştırdı.
Dışarıda değil, ben içerideyim.
Ha.
Kadın da içeride. Dedim acaba.
Anahtar.
Yok yok onu değil.
Onun anahtarı onun.
Ya o onun bu.
Yani sen bunu diyorsun ki seni uyuttuktan sonra...
Ben yayına çıkıyorum.
Bir dakika Mustafa Bey. Nadire Hanım bir saniye şunu soracağım.
Ben yayına
Bu mesela...
Otobüs.
Yani bu sanki biraz...
Bacısına
Bir dakika Mustafa evlenme, boşanma, evlenme.
Bir şey mi Çıkalım.
Aynen.
Sen de çık.
Yaşlıca büyük kadın olabilirsin.
Zeynep, bak, dinlesene.
Anlamıyorsun
Bıraktım ben.
Hayır. Yapma. Sonra sana şey yapma.
Olduğun yerde
Bir bırak.
Tamam mı?
Odaya alalım istersen.
Ben mutluyum
Biraz odaya geçsin.
Buyurun.
Tamam bir saniye. Bak bak. Bir dakika. Gerçi bunlar nasıl bakın. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz böyle kaldık ama bak gel bir oturtayım seni çünkü belki şimdi heyecanlanırsın Salih Hanım. Salih, ay dur gidelim. Ay bırakmıyor beni.
Anlarım zaten. Bu daha iyi anlar.
Kim bu mavi?
Kim abla? Kim sence? Bence o.
Değilim.
İnan ki o.
Dövdüğü için, kaynar suyla yıkadığı için.
Kim bu? Yani babasının ikinci eşi mi? Kim bu?
Babasının ikinci eşi.
Ha.
Heh. Bana telefon ediyor, telefondan arı, bana küfür ediyor, telefonu kapatıyor. Bana diyorlar ki.
Alkışlarla.
<laughs> Evet. Şimdi çapamı yapıp geldim. <laughs> Kendimi de çapaladım ki böyle sizlere kendimi beğendireyim diye. Hoş geldiniz. Bir dakika. <laughs> Nereye? Çok teşekkür ederim. Sizler de öyle. Kimlerin tuzlusu yapıp yapmadığını anlıyorum. Bakın hemen enerjinizden anlıyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Antalya'ya ne zamandır, geçen sene aslında gelmiştim ama fuara tabii pandemi süreci nedeniyle bugün böyle birazcık nasıl bu kitaplar sürecine girdik, neler yapıyoruz onlardan bahsedeceğim ama bu bizim gelişim sürecimizde kısıtlı bir yer. Çünkü aslında duyguları olan canlılarız biz ve duygularımızın sorulmasına, neyi sevdiğimizi, neyi istediğimizi, üzüldüğümüzde ne yaparsak rahatlayacağımızı, nelerin bizi üzeceğini ya da neleri yaparsak.